Merhabalar. Şimdi de döngülerden bahsedelim. Döngüler ne yapar, ne işe yararlar? İki tane döngümüz var. Birincisi while, ikincisi for döngüsü. Döngüler ne yaparlar? Döngüler bizi kod tekrarından korurlar. Yani e, aynı satırları yüzlerce defa yazmaktansa bir döngü yazdığımızda bizim fazla satır yazmamamızı hem de kodumuzun karmaşık olmasını engellerler. Mesela while döngüsüyle başlayalım. Basitçe bir e, ufak bir program yazalım mesela burada. E, sayıyı alalım. Bir kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim. Onu da sayı değişkenine eşitleyelim. While döngüsü nasıl çalışır? While döngüsü yanındaki kısmın, while'dan iki noktaya kadar olan kısmın totalde doğru olduğu süre boyunca bu görmüş olduğunuz dört girintili alandaki bütün kodların çalışmasını sağlar. Mesela şurada sayımız on olsun, girdiğimiz sayı on olsun. Ne yapıyor? İlk döngüde ne yapacak? Sayıyı on bastıracak. Sonra sayıyı bir eksiğine eşitledikten sonra tekrar buraya gelecek. Sayı hala sıfırdan yüksek olduğu için tekrar inip sayı dokuz iken bastırdıktan sonra bir daha aşağı indirecek. Bu ne zamana kadar devam edecek? Ta ki sayı sıfır olana, yani sıfırdan yüksek olmayana kadar. Burayı bir çalıştıralım. Mesela beş girelim en basitinden. Ne yaptı? beş, dört, üç, iki, bir dedi ve sıfır olduğunda, yani burası sıfır olduktan sonra tekrar yukarı gidince burası false, yani e, yanlış verdikten sonra while döngüsü bitti ve program diğer, yani yedinci satırdan çalışmaya devam etti. yedinci satırda bir şey olmadığı için de program sona erdi. For döngüsünde ne yapıyoruz? For döngüsü in keyword'ünü, anahtar kelimesini kullanıyor. In anahtar kelimesini daha önce görmüştük zaten. Ne yapıyor? Buradaki değişkeni yeni bir değişken belirliyor. Bu değişkeni sağdaki in'in sağındaki verilen veri tipinde üzerinde tek tek gezdiriyor. Ne demek tek tek gezdirmek? Burada görelim isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi her seferinde bir e, karakterin üzerinde gezdiriyor. Her e, döngüde, yani birinci döngüde harf A'ya eşitken ikinci döngüde harf Ş'ye, üçüncü döngüde I'ye eşit olup sonunda ise U'ya eşit olduktan sonra bitiriyor ve bastırıyor. E, program çalışmaya devam ediyor. Burada hello kelimesini mesela bastıralım. Ne yapıyor? Çalıştıktan sonra gelip bunu bastırıyor. Yani döngü bitmiş oluyor. Bunu kanıtlayabiliyoruz. Şimdi asıl önemli olan burada dört tane e, anahtar kelimemiz. Bu dört anahtar kelime nedir, ne işe yarar onlara bakalım. Range anahtar kelimesiyle başlayalım. E, range fonksiyonumuz burada ne yapıyor bize? İçerisinde verdiğimiz e, büyüklükte bir aralık oluşturuyor. İçerisine verdiğimiz büyüklükte bir aralık oluşturuyor. Bu ne demek? Şöyle, yani nereden başlıyor, nereden başladığını, nerede biteceğini nasıl karar veriyor? Daha önce indekslemede gördüğümüzü hatırlıyorsunuz değil mi? Nasıldı indekslemeler? Mesela liste adında bir listemiz olsun. Başlangıç, bitiş ve artıştı değil mi sayılar? Bu da aynı o şekilde. Range fonksiyon içerisinde pardon range fonksiyon içerisinde başlangıç, bitiş ve artış. Bunun e, default yani varsayılan hali şöyle değil mi? Sıfırdan başlıyor, buraya kadar devam ediyor ve bir bir artıyor. İsterseniz bunu bir çalıştıralım. Bakın bize range diye bir şey verdi. Bu range diye bir şey verdi. Ben bunu görmek istiyorum. Nasıl görebilirim? Bunu istediğiniz gibi üzerinde gezebildiğimiz bir veri tipine dönüştürürseniz bu set olur, list olur, frozen set olur. İstediğiniz gibi herhangi birini dönüştürebilirsiniz. Bunu görüntüleyebilirsiniz. Gördüğümüz şekilde bize bir liste verdi ve liste sıfırdan dokuza kadar gidiyor. Böyle istediğiniz gibi listede oluşturabilirsiniz bu arada. Ben bir liste oluşturmak istiyorum. Bu ondan başlasın, yüze kadar gitsin, ikişer ikişer artsın. Benim listem artık hazır. Peki bunun e, for döngüsünü nasıl kullanıyoruz? For döngüsünde bunu üzerinde gezmek için kullanıyoruz. List e, fonksiyonuna gerek duymadan bir aralık oluşturuyoruz. Yani listenin üzerinde gezmeden direkt range'in üzerinde gezebiliyoruz. Şunu bir çalıştıralım öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi i range'in içerisinde sıfırdan beşe kadar gidiyor ve her seferinde bastırıyor. Önemli olan burada beş olunca for'un durması. Yani beşe kadar gidiyor. beşe gitmiyor. Şimdi burada bir örnek daha görelim. Mesela numbers adında bir e, liste oluşturduk. İçerisinde on, on beş, yirmi, yirmi beş var. Number in numbers dediğimizde yani sayı sayıların içerisinde her bir defa döndüğü için e, her bir döngüde number on, on beş, yirmi, yirmi beş olacak. Her bir seferde iki ile çarptığımızda ise şöyle bir sonuç elde edeceğiz. Aynı şekilde bunu isimlerle yapabiliriz. Daha önce Aşık Veysel Şatıroğlu'nda gösterdiğimiz gibi e, bu sefer de bütün bir string'de döneceğiz. Çünkü listenin üzerinde gezdiğimiz için listenin her bir döngüde listenin bir elemanını e, elde edeceğiz. Burada da çalıştırdığımızda bu kısmı Naz, Ahmet, Ezgi, Mehmet'i her bir seferde görüyoruz. Hatta şöyle yaparsak, bunu iki ile çarparsak ne olacak? İki, iki kere yazdıracak her birini. Çünkü bir döngüde elimizde Naz, diğer döngüde Ahmet var değil mi?
Burada daha önce açıkladığımız gibi sıfırdan on beşe kadar üçerli üçerli gezdiğini görebilirsiniz. Ve yine gördüğünüz üzere üçerli üçerli gezerken son on beş olsa dahi sonuncu olduğu için on beşi bastırmıyor. Yani sıfır dahil ama on beş değil. Şimdi break, pass ve continue göreceğiz. Break ne işe yarıyor? Break İngilizce anlamının aynısı, yani, e, kırmak, yıkmak anlamının aynısı. Ne yapıyor? I on beşe kadar gidiyor. sıfırdan on beşe kadar. I eğer yediye eşitse bu if'in içine giriyor ve break yapıyor. Yani tamamen yukarıda görmüş olduğunuz döngüyü kırıyor. Hatta her birisinde bunu ekledim ki bakalım i kaçken bu döngü bitmiş. Bu arada i fonksiyon içi, pardon, döngünün içerisinde tanımlanıyor ya. Ondan sonra döngü bittikten sonra i tanımlı kalmaya devam ediyor. Bunu da buradan görebiliyoruz zaten. Çalıştıralım. Ne oldu? sıfırdan yediye kadar gitti. Fakat yedi iken i yedi olduğu için break çalışıyor. Break anahtar kelimesi. Ve ne oluyor? Bizim döngümüz kırılıyor. Yani bitiyor. Ve döngüden sonra program çalışmaya devam ediyor. Şimdi burada bir tane daha break kelimesi var. Break kelimesinden önce bir de continue kelimesi var. Continue'nun ne işe yaradığını böyle daha iyi anlayabileceğinizi düşündüm. İkisini beraber kullanmak istedim. Zaten break biliyoruz ne işe yaradığını. yedi olunca bitiriyordu değil mi? yedi olunca bu döngüden çıkıyordu. Öğrendiğimize göre yine bu döngü altıya kadar gitmeli. altıya kadar bastırmalı ve yedi olunca burasını bitip en aşağıdaki print'in yazdırılması lazım. Bakalım ne olacak? Bu sefer yazdırılmadı. Hepsi yazıldı değil mi? Peki ne farkı var bu continue'nun? Burada görmüş olduğunuz gibi yedi sayısı yok. altıdan direkt sekize atlıyor. Yani continue ne yapıyormuş? Continue buraya geldikten sonra Python programı aşağısını hiçbir şekilde umursamıyor. Tekrar en başa gidiyor döngüye. Yani buraları sanki yapmış gibi pas geçiyor. Bu kadar basit. Pass anahtar kelimesi ne işe yarıyor? Pass anahtar kelimesi tahmin edebileceğiniz gibi pas geçiyor. Yani i sıfırdan on beşe kadar giderken if'in içerisine girdikten sonra if'in içerisinde hiçbir şey olmadığı için tekrar çalışmaya buradan devam ediyor. E o zaman pass'in ne manası var, ne işe yarıyor derseniz pass daha sonra e, kullanacağınız bir şeyi hatırlamanıza yarayabilir. Mesela bir if açtınız fakat içine bir şey koymak istemiyorsunuz. Daha sonra biz kendi fonksiyonlarımızı ula-, e, yarattığımızda, mesela bir örnek yapmak gerekirse deneme fonksiyonunu açtığımızda böyle bir fonksiyon oluşturacağız. Fakat içerisinde şu anda bir şey yazmak veyahut belirlemek istemediğimiz için pass yazabiliriz. Burayı bir çalıştıralım mesela. Görmüş olduğunuz gibi her şey sanki pass yani if hiç yazılmamış gibi çalıştı. Yani pass bizim burada etkisiz elemanımız diyebiliriz.